Arkadaşlar hepinize merhaba, YouTube kanalıma tekrardan ve tekrardan hoş geldiniz. Uzun zaman sonra GTA Online oynuyoruz. Aslında uzun zamandan sonra yatay video çekiyorum ama ve lakin çok aldırış edeceğinizi düşünmüyorum. Çünkü onlarla da aynı video, onlar da video, bunlar da video kardeşim. Bu arada görüntü kalitemiz değişmiş olabilir çünkü artık webcam'le çekiyorum. Niye? Daha hızlı basit olsun diye telefonla çekmiyorum. Ama mikrofon kalitemiz, yani ses kalitemiz artmış olması lazım. Yani büyük ihtimalle artmıştır. Şu kaliteye bakar mısın abi? Bu neyse, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oyuna geçelim. Kim arıyor? Yusuf Amir biraz bizi aramış. GTA Online açtım. Aslında offline. Araba eksik. Araba eksik. Burada araba eksik, araba çalmışlar. Neyse. Benim klasik sevdiğim araba Deluxo'dur. Çünkü uçuyor. Ama bu sefer Dodge Challenger GTR alayım. Bu arada bu karakter niye ne diyor? Evet. Okudum, kabul ettim. Bir şeyler dedi ama ne dediğini bilmiyorum. Bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. GTA sevenler abone olsunlar. Kimlerin GTA sevdiğini çok merak ediyorum çünkü. Bu arada tam beni şu anda Instagram'dan takip edebilirsiniz. Okunmuyor. Oku. Beni odaklıyor. Odaklan. Kaan Arık alt tire arkadaşlar. Instagram'da takip edebilirsiniz. Bu arada çıkmışız. Oo, akşam olmuş, hava efsane. Abi Dodge Challenger var ya, tam bir drift arabası ya. Ve şu özelliği çok iyi. Bakın şimdi bu Kara Şimşek'te falan da oluyordu. Şu olay. Of. Bu araba pek böyle aslında dur dur dur. En sevdiğim arabayı alacağım. Şuradan düzdü galiba. Abicim bir bana bir yine olmadı. Neyse, bunu çok ayarlamayacağım. Zaten bu video arada böyle artık video patlamalar geliyor. Artık video çekmek istiyorum çünkü uzun videolar daha güzel oluyor. Kısa videolar izliyor geçiyor insanlar. Hatırla, bunun altı niye böyle oldu? Ha, şimdi hatırladım. Bakın nasıl yere sürtüyor. Tekrar yaptım. Oyun sanki biraz kasıyor mu? Yok yok, normal. Ayarı bu. Bir saniye şunu kapatayım. Selamünaleyküm. Devam. Abicim bir yavaş ya. Bir sal. Bir sal. Arkadaşlar Instagram takip etmeyi unutmayın. Özellikle YouTube'dan. Bu arada 100.000 abone olmamıza çok az kaldı. Yaklaşık bir 50 bin aboneye daha ihtiyacımız var. O 50.000 kişinin içerisine girmek istiyorsanız tek istediğim şu ekrandaki şey için. Bundan istiyorum. İnşallah koymayı unutmam. Kesin üşeneceğim koymaya. Uf ya. Koymaya üşeneceğim o kadar eminim ki. Abi GTA böyle GTA mı oynanır ya? Aa, yolu uzattık ya. Var adama çatışacağız ya. Abicim sen haksızsın. Git. Git, öldürmediğime dua. Bak arabayı var ya yamulttun ya. Ve sakin gel. Abi 8 takla attım. 8 taklalı bir arabam var. Abicim yolun ortasında durmuşsunuz gecenin bu saatinde. Saat kaç bu arada? Sabah 6 olmuş. Demek ki saat 6'da başlıyor bunlar işe. Bu arada arkadaşlar iyi bayramlar. Bayramda ne yapıyorsunuz? Peki de beni izliyorsunuz arkadaşlar. Başka yapabileceğiniz bir şey yok. Tatile gitsen gidemezsin. Gelsen bir yere gidemezsin. Çok nalet bir şey olmuş tatil ya. Abi selamünaleyküm. Aa, buradan mı gireceğiz? Hemen şuradan girsene abicim içeri, ne bakıyorsun? Kafayı yersin. Oğlum kaç milyon dolarlık içerisinde şey var. Nasıl açıyor? Hayatı sorguladım. Bir saniye boyunca hayatı sorguladım. Sonra dedim ki ne gerek var? Şimdi buradan Kara Şimşeği mi alsak? Yoksa rampa arabayı mı? Kara Şimşeği alayım. Rampa araba da çok güzel aslında ama şuradan atlayamıyoruz mu? Bu arada Outlast gelmesini istiyorsanız aşağıdan yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Arkadaşlar bana bol bol yorum atın. Bol bol. Yorum istiyorum sadece. Siz yorum attıkça videolar gelmeye devam edecek. Ve benim Çekmek istediysem çek. Dur kara şimşeği de yapayım aynısını. Bak nasıl gördüm, nasıl havaya kalkıyor. Efsane bir araba. Efsane. Ana. Kara şimşeği niye alamadım lan? Neyse çok da umurumda değil ya. Geri girmeyeceğim. Lan ne oldu? Time biz bir şeye girdik ya. Böyle bir şey yok. Ah. Zamanımı çalıyorsun. Biraz hızlı girdi sanki bu sefer. Abi kafayı yersin ya. Bir daha mı alacağım şimdi ben onu? Sanki bizden çaldılar bu arada. Hakkımı helal etmiyorum. Eğer biri çaldıysa helal etmiyorum cidden. Hadi ama sen de ama bir saatte gidiyorsun aşağıya. Ha, kara şimşek orada. Eğer orada olmasaydı kafayı yerdim valla. Hepsine saldırırdım. Bakalım kara şimşekle ne kadar sakin kalacağız. Bismillah. Bu sefer de almazsa kafayı atarım şimdi. Evet bu sefer aldı. Oyun ufak. Aa. Şunun bak, şunları bir kapatalım ya. Oğlum no. F'e bastım yanlışlıkla. Abi bir sıkıntım var oyunda, anlamıyorum. Bu niye böyle drift yaparak gidiyor sürekli ya? Gitmiyor bildiğin yani. Ve vites mi atmak lazım anlamadım ki. Sürekli shift'e bastım ya. Ah. Heh. Tuşlar karıştı. Tamam şimdi polisler gelsin bakalım. Aa, adamı vuruyordum yanlışlıkla. Aslında yapsam ne olur? Abi selamun aleyküm. Kasayı boşaltabilir misin rica etsem? <gasps> Yanlışlıkla yaptım. Yemin ederim yanlışlıkla yaptım. Parasını bile almayacağım adamın. Yemin ederim bak ne oldu biliyor musun? Nişan alacaktım kafasına. Kasayı boşaltsın diye. Tripodun şurasına bastı. Neyse. Zaten ölecekti bir gün. Biz vesile olmuş olduk. Ama şaka gibi çok kötü oldu. Adama üzüldüm şimdi ya. Adam bildiğim yoluna gitti. Yazık oldu ya. Dur helikopteri sıkayım. Bismillah. Bak, helikopter patladı şu anda. Büm. Şuradan arabalar gelecek. Ay şu olan adama da yazık oldu. Abi kusura bakma, seni de patlatıyoruz. Ana. Bu adama daha çok üzüldüm biliyor musun? Abi GTA böyle oynanır. Manyak mısınız ya? Öyle ne yapayım, arabayla gideyim takılayım mı ya? GTA'nın kaos. Hepsini 5 yıldız olana kadar devam. Bak geliyor bir tane. Hop. Otomatik nişan. Hop. Patla. Hop. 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 Abi öyle GTA oynanmaz. Yok trafik kurallarını uyayım. Yok araba süreyim. Abi GTA oynarım demesin ya bunları yapmayan. Allah, mermi bitmiş. O zaman kendi imkanlarımızla çatışmaya devam. Tamam. Dur şunu patlatacağım. Ne oluyor lan bu arabaya? Arabaya bir şeyler oldu. Abi burada gitmiyor araba ya. Bunun sıkıntısı ne acaba? Bütün her yerde. Sen ne yapıyorsun kurban oldu. Abi siz ne yapıyorsunuz? Sıkıntılı mısınız? 500 tane arabanızı patlattım. Ya araba drift atıyor otomatik olarak ya.
Bir saniye, şöyle bir şey yapabilir miyiz? Patlarsın bence. Patla patla. Şöyle yapayım. Patla. Benim yanıma patlama da. Gerçi bize bir şey olmaz herhalde ya. Aa, Batmobile falan vardı bende. Efsane arabalarda. Hop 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 hop. Aa, canım gidiyor, canım gidiyor, canım gidiyor. Dümdüz git, dümdüz git, dümdüz git. Ama gitmiyor kardeşim. O zaman ben bir tane eski dostum var. Hemen oraya arıyorum. Bizi bu durumdan kurtarıyor. Çünkü araba pert oldu. Üf. Önüme bakmıyordum bu arada hiç. Heh. Abi Lester arayalım. Lester bu işi hemen çözecek. İyi izleyin şimdi. Bakın şimdi etrafındaki polislere bakın. Ya Lester şimdi selamünaleyküm. Bizi bir hallet ya. Halletsene. Bak gördün mü? No problem diyor ya. Her zaman diyor. Abi siz niye koşuyorsunuz? Polisler benim peşimi bıraktı. Help me? Manyak mısın abi? Ben bir şey yapmam ki. Ne help'i? O adama ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Bak araba gitmiyor, bak gitmiyor, gitmiyor. Bak 80 gidiyor gibi sanki ama. Evet 100 oldu. Abi drift atıyor otomatik olarak. Dönemiyorum arabayla ya. Yüzü geçmiyor. Of, efsanevi. Bir şeyler deniyorum şu anda. O en son gideceğimiz yer, videoyu burada bitireceğim. Aa, çok pardon abi ya. Abi çok pardon, yanlışlıkla oldu. Açık hayatta gitmek istediğim yer burası. Türkiye'de yok çünkü. Amerikanya'da. Amerikanya yalnız. Abi selamun aleyküm. Yeah, thank you. Adamsın. Abi selamünaleyküm. Abla merhaba. Burası bizi alakadar etmiyor. Burası çok alakadar etmiyor. Neyse burayı farklı bir zamanda gideceksin. Şu an üstümüz başımız. Ya sana da yazık ya. Sabah akşam buradasın. Başka kimse yok, çalışmıyor burada. Bu ne yerde lan? Çok ilginç. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla GTA, daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bak bu çok önemli, tamam mı? Abone olmanız lazım. Çünkü ileride 100.000 abone olduğumuzda diyeceğim ki 50.000 aboneden kalan arkadaşlarımız varmış. İsimlerinizi hatırlayacağım. Biraz ego yapmış olabilirim. Biraz, biraz fazla oldu. Bu kötü oldu. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günler. İyi... Neyse bu kadar yeter. Görüşmek üzere.